Hoş geldiniz. Bugün sizlere Antep lahmacunu, normal standart yuvarlak lahmacunumuzu ve çullama olan lahmacunumuzu anlatacağım. Hamurundan bahsedeyim biraz size. Hamurumuz bu şekilde 1 kilo una 450 gram su, 20 gram tuz atıyoruz. Bu şekilde sert olacak şekilde yoğuruyoruz hamurumuzu. Ve ondan sonra bu şekilde bezeler halinde alıyoruz. Normal standart lahmacun hamuru ve Antep lahmacun hamurumuz 70 gramdan oluyor. Çullama hamurumuz ise 90 gram oluyor. Biraz daha büyük, geniş oluyor. Zaten yaparken göstereceğim size nasıl olduğunu. İç malzemelerimizden bahsetmemiz gerekirse standart lahmacun içimiz 1 kilo orta yağlı kaburga kıymamızda içerisine 1 kilo 700 gram domates, 300 gram çarliston biber, 200 gram kırmızı kapya biber, bir 20 gram kadar sarımsak, 10 gram pul biber, tuz 44 gram, 10 gram toz biber ve 60 gram salça atıyoruz. Bu şekilde karışımımızı elde ediyoruz, hazırlıyoruz. Tabi bu normal lahmacunumuza soğan da ilave ediyoruz, yarım kilo kadar. Antep lahmacunumuzun içerisine ise bu biraz daha baharat oranı fazla oluyor. Salçası, biberi. Aynı şekilde buna da orta yağlı kaburga kıymamızı kullanıyoruz. Artı bunun da soğan yok Antep lahmacun içerisinde. Sarımsak, kök biber, kırmızı biber yani kapya biberimizi kullanıyoruz. Soğan katmıyoruz. Domates, buna da yine aynı şekilde 2 kilo domatese 750 gram kırmızı kapya biber kullanıyoruz. İçerisine 50 gram sarımsak kullanıyoruz. Maydanoz ilavesi yapıyoruz. Ve salça oranını yüksek tutuyoruz, biraz daha kırmızı olması için pul biber oranı yüksek. Şu an lahmacun hamurlarımızı açıyoruz. Bu açmış olduğumuz çullama hamurumuz. Bu biraz daha büyük ve geniş olacak. Ondan sonra iç malzemelerini koyup odun ateşinde fırınımızda pişireceğiz. Evet, bu şekilde ufak ufak açmış olduğumuz hamurlarımızı böyle üst üste koyup daha hızlı, pratik ve kolay açmış oluyoruz. Daha düzenli oluyor.
Evet, bu Antep lahmacun hamurumuz. Bu normal lahmacun hamurumuz. Bu da çurlama dediğimiz büyük olan hamurumuz. Bunun normal lahmacunla içeriği aynı. Sadece hamuru 20 gram dediğim gibi fazla. Ve artı içeriği de onun biraz daha fazla. Normal lahmacuna, standart lahmacuna Antep'e 100 gram iç koyuyoruz. Çurlamaya 150 gram iç malzememiz var. İç oranı da fazla oluyor bu arada. Bu Antep lahmacunumuz. Bu normal klasik yuvarlak dediğimiz lahmacunumuz. Bu da çurlamamız. Görüyorsunuz malzeme zaten bol oluyor bunda. Bu şekilde bol malzemeli bir şekilde. Şimdi bunları odun ateşinde, alevsiz fırında, kısık ateşte tabi pişerse içini çeke çeke daha güzel ve daha hoş oluyor. Antep lahmacunumuz. Evet, son olarak da çurlamamızı atıyoruz. Çurlamayı koltuk tarafına atıyoruz biraz daha. İçini daha iyi çekmesi için, malzemesi bol olduğu için. Evet. Lahmacunlarımız pişti. Kontrollerini yapacağız. Çıkartmak için. Evet, normal lahmacunumuz. Antep lahmacunu ve çurlamamız. Evet, altları pişmiş. Gayet güzel. Bu normal lahmacunumuz, standart. Bu Antep lahmacunumuz. Bu da çurlamamız. Görüyorsunuz büyüklüğünden tabağa dahi sığmıyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Antep lahmacunu, çurlama ve normal lahmacunumuz, standart lahmacunun sunumunu yapmış bulunmaktayız. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. İyi günler.